MDF ahşap tepsimizi 2 kat akrilik boyayla boyadıktan sonra budak çalışması yapmak için eskitme kremi kullanacağız. Eskitme kremini öncelikle tek kat sürüyorum. Kurumasını bekledikten sonra ikinci katı sürüyorum. Burada fırça izlerinin olması çok önemli değil. Gelişigüzel sürüyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Eskitme kreminin kurumasına müsaade etmeden şimdi budak tarağıyla üzerine budak şekli vereceğim. Bakın kurumadan direkt hemen budak tarağıyla çekimi yapıyorum. Burada önemli olan budağı her çektikten sonra tarağı silmeniz çok önemli. Baktınız ki olmadı, beğenmediniz, kurumadan silebilirsiniz. Tekrardan fırçama eskitme kremi almadan üzerinden geçtim ve tekrardan budak tarağıyla bilek hareketiyle bir sağdan bir soldan aynı yöne budaklar denk gelmesin diye çektim. Daha önce tepsimin içine işlem uygulamıştım. Tepsinin arkasında da budak çalışması yaptım. Tekrardan görüşene kadar hoşça kalın.